<clears throat> Merhaba Ahıska Gençlik, herkesi selamlıyor, hayırlı günler diliyorum. Ee, az önce Türk, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı kendi Facebook ve Twitter hesabından resmi olarak bir haber yayınladı. Habere esasen e, Azerbaycan'ın işgal altında bulunan Cebrayıl kenti, yani rayonu e, tamamen Azerbaycan ordusu tarafından tamamen işgalden kurtarıldı değerli dostlar. Ee, Milli Savunma, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı'nın haberinin hemen ardından, yani birkaç dakika sonra da Azerbaycan e, Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev de e, kendi Twitter hesabından açıklamalarda bulundu ve e, Cebrayıl kentinin e, azat edildiğini, işgalden kurtarıldığını bütün dünyaya duyurdu değerli dostlar. E, biliyorsunuz e, bugün Azerbaycan'da, e, yani Azerbaycan'ın ikinci büyük şehri Gence'ye e, Ermenistan tarafından roketli saldırı e, yapılmıştı ve bu saldırının ardından Azerbaycan tarafından, Azerbaycan Milli Savunma Bakanlığı tarafından e, Ermenistan tarafı inkaz edilmişti, uyarılmıştı. E, Buna rağmen ateşkes, e, ateşler durmamıştı, saldırılarına devam ettiler ve sonrasında görüyorsunuz e, Azerbaycan, e, Azer, Azerbaycan misliyle cevap verdi değerli izleyicilerimiz ve e, şu an bu müjdeyi sizlerle acilen paylaşmak istedim. Bu arada e, Facebook sayfamız dört gündür ki e, engel engellidir. E, Bu arada Facebook sayfamız dört gündür ki engeldedir değerli dostlar. Paylaşım yapamıyoruz. Biliyorsunuz e, çok fazla kişilere ulaşmıştık. dört milyondan fazla erişime ulaşmıştı. Bu e, yirmi yedi Eylül'den itibaren paylaşımlarımızdan dolayı e, herkes bizi izliyordu. Çok da güzel erişim yakalamıştık ve e, Türkiye'de ve bizi takip eden dünyanın her yerinden insanlara doğru bilgileri aktarmaya çalışıyorduk ki biliyorsunuz Ermeniler bu konuda e, çok e, aşırı birlikte çalışıyorlar ve insanların kafalarını bulandırmak, konuyu değişik şekilde yaymak istiyorlar. Biz de bunun karşısına geçmek için e, değerli izleyicilerimiz e, kendimizi bu işe adadık. Bir Ahıskalı olarak, Ahıskalı e, Türklerin bir kanalı olarak, sayfası olarak, medyası olarak e, bu işe baş koştuk ve e, elimizden geldiğince Azerbaycan taraflı tabii ki e, gönderiler paylaşmaya başladık. Ve bu gönderilerimiz değerli izleyicilerimiz Ermenilerin dikkatini çekti. Öncelik sayfamıza dadandılar, yorumlardan falan taciz etmeye başladılar. Daha sonrasında bütün paylaşımlarımızı toplu bir şekilde şikayet ettiler değerli izleyicilerimiz. E, sonrasında yirmi dört saatlik e, engel aldık.
E, engellendik paylaşıma tamamen. Facebook tarafından da uyarıldık. Güya biz topluluk standartlarına uymuyormuşuz. Ki Ermeni tarafı biliyorsunuz küfürlü müfürlü o kadar paylaşımlar yapıyor. Onlara bir şey olmuyor ama bize gelince topluluk standartları. Ee, daha sonrasında o gün akşam bu bizim yirmi dört saat sayfamızın engellendiğini ve başardıklarını görünce daha fazla uğraştılar bizimle ve sayfamızı yeniden şikayet etmeye başladılar ve sonrasında sayfamız üç günlük yine e, engel e, aldı. Cezalandırıldı Facebook yönetimi tarafından. Kendilerince bizi cezalandırdılar değerli izleyicilerimiz ve e, maalesef üç gün boyunca biz paylaşım yapamadık Facebook'tan. Yine de Ahıska Gençlik Instagram ve YouTube kanallarımızdan sizlere bilgileri aktarmaya çalıştık. Şu anda da olduğu gibi engelimiz bu akşam kalkacak. İnşallah bu akşam da canlı yayında e, bu meseleleri sizlere tekrardan duyuracağız. Cebrayıl'ı aldık. İnşallah Şuşa'yı da aldığımız günün haberini, müjdesini sizlere burada vereceğiz. Karabağ'ı da aldığımız günün ve bütün Karabağ'ın işgalden e, azat ettiğimiz, kurtardığımız günün de müjdesini buradan sizlere vereceğiz değerli izleyicilerimiz. E, çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz. E, bu konu özellikle Ahıskalı Türkleri de derinden e, ilgilendiriyor, etkiliyor bu zaferler. Çünkü biz Ahıskalı Türkler biliyorsunuz bir kısmımız Azerbaycan'da yaşıyoruz. Ben de Azerbaycan doğumluyum. Azerbaycan vatandaşıyım. Dolayısıyla orası benim ikinci vatanımdır. Orası benim yurdum, memleketimdir. Dolayısıyla ben de elimden geldiğince bu medya sayfalarımı Azerbaycan konulu paylaşımlarla süslemek istiyorum. Daha güzel haberlerle süslemek istiyorum. Ee, elimizden geldiğince, çünkü bu Azerbaycan konusu bizi çok ilgilendiriyor değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz. Ee, hem oranın ekmeğini yedik, suyunu içtik. Bu bizim bir vefa borcumuzdur. Gerekirse dediğimiz gibi şu anda yurt dışından çağırmıyorlar, almıyorlar askere ama gerektiğinde yani yurt dışındaki Azerbaycanlılar olarak e, savaşa da hazırız. İnşallah e, bir gün gidip biz de elimizden geleni yapacağız. Savaşa katılacağız. E, vatan çağırdığı zaman hiçbir zaman yok demeyiz bizler. Biz e, Karabağ konusu bizim Ahıskalılar için de önemlidir. E, çünkü e, biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dokuz Fergana soykırımından önce Azerbaycan'a gelmiştir bizim Ahıskalı Türkler. Vatana daha, vatan Ahıska'ya, Gürcistan'a daha yakın olabilme amacıyla Azerbaycan'a toplanmışız. Ama ne yazık ki vatana dönüş sadece Azerbaycan'da kalmıştır. Oradan ilerleyememiştir. Ee, bir takım engeller gelmiştir çünkü.
Ama e, şunu söyleyeyim, e, bundan sonraki süreçte otuz bir yıl sonra e, Fergana'da biliyorsunuz soykırım uygulandı Özbekistan'ın Fergana Vadisi'nde Ahıskalı Türklere ve Ahıskalı Türklere e, Azerbaycan bir kez daha kapılarını açtı. E, Karabağ bölgesine de yerleşen Ahıskalılar vardı ve Ermeniler e, Azerbaycan Türklerine olduğu gibi Ahıskalı Türkleri de e, işkenceyle e, şehit etmiştir e, Karabağ'da. E, bu konuları açık ben size anlatmaya çalışacağım. Çünkü bazı mesajlar geliyor. Neden bütün paylaşımlarınız Azerbaycan'la ilgili diye. yirmi yedi Eylül'den itibaren biz bu paylaşımlara başladık ve her zaman da devam edeceğiz. Biz her zaman Azerbaycan'ın yanındayız. Ahıskalı Türkler olarak. Gerek e, bir de şöyle bir e, durum var değerli izleyicilerimiz. E, medya konusu çok önemlidir. Siber savaşlarda aynı şekilde. Çünkü sayfalarımız sürekli tehdit altında, şikayet altındadır, saldırı altındadır değerli izleyicilerimiz. Biz de aynı şekilde onlara cevap veriyoruz. Gerek haberler açısından ki çünkü bu paylaşımlar çok önemlidir. Halkın motive olması, savaş ruhunun yüksek tutulması amacıyla bu sayfalar, bu paylaşımlar çok önemlidir. Biz de elimizden geldiğince bu savaşı veriyoruz elimizdeki imkanlarla ve Azerbaycan'ın yanında durmaya çalışıyoruz değerli izleyiciler. Aziz Allah, inşallah bu ezanlar Karabağ'da okunacak Allah'ın izniyle ve bütün topraklar, Azerbaycan toprakları işgalden azat olacak, e, tamamen işgalden kurtulacaktır. Zaten Ermeni taraf e, güçsüzlüğünü e, gün geçtikçe daha da çok belli ediyor. Sağa sola e, saldırmaları, ondan sonra sağdan soldan yardım istemeleri, onların ne kadar güçsüz, çaresiz bir millet ve topluluk olduğunu gösteriyor. E, bizimkiler, bizim Azerbaycan Türkleri savaşa gidebilmek için otobüslere saldırıyor, işte beni de götürün falan diye. Ee, ama onlarınki otobüslerden kaçıyor. Öyle bir görüntüler var. Sonra e, ayaklarını zincirlemişler, kilitlemişler, e, bileklerini kilitlemişler arabaya. Yani e, görüntüler zaten her şeyi gösteriyor. E, Ermeniler kendi e, ordusunu zorla tutmaya çalışıyor. Ee, savaş böyle olmaz. Allah herkese cesaretli düşman nasip etsin e, derim yani. Bizimkiler çok korkak çünkü. Ee, İnşallah Azerbaycan ordusu vura vura gidiyor. Ee, Allah'ın izniyle güzel haberler geliyor. Güzel haberler geldikçe de sizlere aktarmaya devam edeceğim. Haberin başında da be- belirttiğim gibi bugün Cebrayıl tamamen işgalden azat edildi. Değerli dostlar, İnşallah bir gün Hocalı'nın, Hankendi'nin, ondan sonra Şuşa'nın ve diğer büyük şehirlerin e, işgalden azat olduğu haberini sizlerle e, böyle sevinçli, böyle mutlu bir şekilde paylaşırız.
Ee, Allah'ın izniyle e, her şey güzel olacak. Ee, Azerbaycan Türk ordusuna güveniyorum. Ee, bu arada biz paylaşımlarımızda sürekli Azerbaycan Türk ordusu diye paylaşıyoruz. Buradaki Türk ordusu e, belirttiğimiz e, şey e, ibare Türkiye'deki ordu değildir değerli dostlar. Azerbaycan'da bir Türk milletidir. O anlamda Türk ordusu diye paylaşıyoruz. E, bazı arkadaşlar yanlış anlıyorlar. E, dolayısıyla bu konu yanlış anlama, anlaşılmasın. Sağ olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın. İnşallah bu akşam canlı yayında görüşmek umuduyla görüşürüz. Ben Hüs- Ramil Hüseyin Ağa. Ee, güzel haberlerde buluşmak dileğiyle. Sağ olun, hoşça kalın.